Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sadece dört malzeme ile pişirmeden yapabileceğiniz atıştırmalık tarifi getirdim. Yanına da filtre kahve demleyeceğiz. Bu ikisini bugün size göstereceğim. Hadi birlikte yapmaya başlayalım. Şunların güzelliğine bakın, tatları da çok güzel oldu. Nefis şeyler. Haydi başlayalım. Malzemelerimiz çok az. üç buçuk yemek kaşığı tahin, on üç tane hurma, birazcık yulaf unu, bundan azıcık kullanacağız. iki tatlı kaşığı kakao. Süslemek için birazcık Hindistan cevizi ve birazcık kırdığım fındıklar. Bu kadar malzemelerimiz. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce hurmalarımızı püre haline getirmek için sıcak suda bekletmemiz gerekiyor, yumuşasınlar diye. Hurmalarımı koydum süzgece ve üzerine sıcak su ekliyorum. Ve aslında normalde on beş dakika bekletiyordum ama hurmadan hurmaya değişiyor. beş altı dakika sonra yumuşamışlardı. Elinizde kontrol ettikten sonra yapabilirsiniz. Bakın bunlar yumuşamış. O yüzden şimdi ayırıyorum. Bir iki tanesi yumuşamamış. O yüzden tekrar içine atıyorum. Diğerlerini yapana kadar onlar da yumuşar. Güzelce bunları çekirdeklerinden ayırın. Hiç robota vurmaya da gerek kalmayacak. Çatalla direkt ezdiğinizde püre haline gelecektir. Burada birazcık araya giriyorum. Ee, aslında yulaf unu koymasanız da olur. Hani o üç malzemeyle de yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Şekil de verebilirsiniz. Ama ben ara öğünde tüketeceğimiz için bunu akşama kadar hani böyle biraz bizi tutsun diye, doyurucu olsun diye yulaf unu ekliyorum. Hatta yulaf unu biraz daha eklemek için içerisine birazcık hurmanın suyundan ekliyorum. Bir yemek kaşığı falan.
Öyle biraz daha yulaf ununu arttırıyorum. Bu şekilde devam ediyorum ve yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi zaten şekil almaya başladı. Bundan sonra artık bir şey eklemeyeceğim ve şekil vermeye geçiyoruz. Ben bu sağlıklı topların üzerinde fındık ve Hindistan ceviziyle kaplıyorum ama dilerseniz hiçbir şey kaplamayabilirsiniz. Tadı diğer türlü de çok güzel oluyor. Onun dışında çikolatayla kaplayabilirsiniz. O da çok güzel yakışıyor ve öyle tam böyle brownie intense gibi bir şey oluyor. Ben evde çikolata olmadığı için bugün bunlarla yaptım. Hindistan cevizlisi de çok güzel oldu. Fındıklısı da çok güzel oldu. Aklınızda bulunsun. Haydi devam edelim videoya.
Yiyecek miyim? Bilmiyorum. Çok tatlı. Ya böyle sıralı gibi duruyor. Yok ya. Asıl seninki sıralı gibi duruyor. Şunları da.
Ve dört malzemeli sağlıklı toplarımız hazır. Şunların güzelliği peki çok iyi. Gerçekten denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi filtre kahvemizi yapmaya başlıyoruz.
İsim kaymadan birini yakalayabilecek miyim derken Bunu bizim şartlarımızla ayaklarını rahat bir kambanın çocuklar kahve söylüyor.
Bir kupa filtre kahve yapmak için French pressimize bir yemek kaşığı filtre kahve ekliyoruz.
Özel bir okul.
Kaynayan suyumuzu otuz saniye dinlendirdikten sonra filtre kahvemizin üzerine dairesel hareketlerle azar azar dökmeye başlıyoruz. Kahveyi geç, geçince durun. Bir on beş saniye kadar bekleyin ki iyice aroması çıksın kahvenin. Bekliyorum birazcık. on beş saniye sonra da kalan suyu tekrar gene dairesel hareketlerle yavaş yavaş ekliyorum.
Severler, Ünlü arılar yapabilir. Binlerce ünlü Palandöken'de Pınar'da sayakan bulmak isteyen profesyonel taşıyıcılar Beyaz ile ilk defa konuşan vatandaşlar da Palandöken'e
Suyunu ekledikten sonra da French pressimizin presini üstüne koyacağız ama indirmeyeceğiz. beş dakika demlendireceğiz. Ondan sonra zaten göstereceğim tekrardan. Ben sütlü sevmiyorum çok. O yüzden genelde hep böyle sütsüz yaparım. Sade filtre kahveyi severim. Ama böyle üstüne süt köpürtüp koyarsanız da çok güzel gözüküyor. Ve şimdi dediğim gibi presimi kapattım ama indirmiyorum. beş dakika sonra ve beş dakika <laughs> geçti. Presimi yavaşça indiriyorum ve kahvem hazır.
Arda, bunlar paramı kasmıyor değil mi?
Normal büyük bir kupaya tam yetiyor. Benim kupam birazcık küçük olduğu için ben iki kere de falan bitirdim onu. Bu şekilde kahvemizi koyuyoruz ve hazır kahvemiz. Artık ara öğün yapmaya hazırız arkadaşlar. Çok güzel bir ikili oldular. Ben çok sevdim. Annem de şu an <laughs> şekersiz beslendiği için ona da yapmış oldum ve o da beğendi. Siz de böyle şeker kullanmadığınız zamanlarda ya da diyetinizde ya da sağlıklı günlerinizde bunları tercih edebilirsiniz. Bence çok güzeller. Bütün video boyunca dedim ki keşke dışarıda çekseymişim. Neden içeride çektim? Hava gerçekten çok güzelmiş. Artık bir dahaki videoları gene orada çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.